Milli Eğitim Bakanlığı'nın artan ihtiyaçlar doğrultusunda son yıllarda yaptığı atamalarla birlikte mevcut öğretmen sayısı 1 milyona yaklaştı. Şu anda gördüğünüz her 3 öğretmenden ikisi son 10-12 yılda atandı. Bir başka öğretmen strateji belgesini hazırladık. Kalkınma Bakanlığı'na, Yüksek Planlama Kurulu'na sunulması için gönderdik. Muhtemelen Kalkınma Bakanlığı diğer bakanlıkların bu konuda görüşlerini alıyor. Dolayısıyla bu görüşler aldıktan sonra bizim amacımız yüksek nitelikli, iyi yetişmiş ve mesleğe uygun bireylerin öğretmen olarak istihdamını sağlamak, öğretmenlerin kişisel ve mesleki gelişimini sürekli kılmak, öğretmenlik mesleğine yönelik algıyı iyileştirmek ve mesleğin statüsünü güçlendirmek. Yine burada öğretmenlik meslek kanunu çıkarmak istiyoruz. Birçok kanunda öğretmenliklerle ilgili düzenlemeler var. Bunların hepsini bir araya getirmeye amaçlıyoruz. Yeni sözleşmeli öğretmenlik getirdik. İlk defa bu kapsamda da 20 bin öğretmenin bugün açıkladık. Şimdi bazen bunu sorduğumda Milli Eğitim Temel Kanunu'nda öğretmenlerin göreve alınırken mülakat yapılacağı yazılı, doğru mudur? Milli Eğitim Temel Kanunu'na bakar. Dolayısıyla hiç olmayan bir şey değil. Olanı biz uygulamaya koyduk. Ama 20 bin öğretmeni atayabilmek için 3 katını çağırıyoruz. 60 bin öğretmeni mülakat yapmak lazım. 60 bin öğretmenle mülakat yapmak zor. 40 bin alacaksan 120 bin zor. Dolayısıyla bu zorluğu üstlenmemek için kurayla atayalım denilmiş. Peki kurayla atadığınızda o öğretmenin sadece test çözdüğünü anladınız, bildiniz. Ama bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücünü ölçebilir misiniz? Anladığını anlatabiliyor mu? Bunu ölçebilir misiniz? İletişim becerileri, özgüveni ve ikna kabiliyeti var. Bu öğretmenler için gerekli, doğru mudur? Öğretmen anladığını anlatabilecek mi? Beden dili nasıl? Öğrenciye nasıl davranıyor? Peki bunları test edebilir misiniz? Bilemezsiniz. Bilmemek için bu mutlaka gerekli. Dolayısıyla mutlaka bizim yaptığımız gibi mülakatla eğitim fakültelerinin de öğrencilerini de alırken dahi bunları bir mülakattan geçirmesinin uygun olup olmayacağında tartışılması ve ortak akıl bulunacak, ortak akıl doğrultusunda hareket edilmesi gerekir diye düşünüyorum.